Merhaba arkadaşlar, birkaç günlük aranın ardından dereceli maçlara bıraktığımız yerden devam ediyoruz. Sezonun bitimine 20 gün kadar var. Dünyada 159, yerelde de 3. sıraya kadar gerilemişiz. Bugün oynayacağımız DS'de D Mezarlık DS'si uzun zamandır kullanmamıştık. Ama bu DS'nin de şöyle bir huyu var. Her zaman metada hiçbir zaman düştüğünü görmedim. Bakalım çalıştırabilecek miyiz? İlk rakibi de bulduk. Kupası bizden bir tık daha düşük. Eğer siz de dev DS'si maxlayacaksanız D Mezarlık DS'si tam sizlik olabilir. Bence D Mezarlığın kendine özgü bir taktiği var. Onu çözdükten sonra oynaması çok rahat. 1x'teyken rakip çok açık vermediği sürece D Mezarlık yapmam da bakalım topçu birliği kullanıyor. Şöyle okçuları atalım. Evrimini hızlı bir şekilde döndürmüş oluruz. Okları da çıktı. Rakip de D Mezarlık oynuyor olabilir. Arkadan devi saldım. Soldan gelirse bir yandan savunma da yaparız ya da kule takasına gireceğiz. Savunmaya yattı. Gece cadısını biraz geç atacağım çünkü atıcı alan vurduğu için devin hemen yanına atarsak gece cadısı da hasar görür. Şöyle uzaktan attım. Bir de mezarlık basabiliriz. Destesini öğrendik. Hemen bir de oklar. Ne yapacak şimdi? Okları da yok. <laughs> Yakaladık sanki. Oo, minyonları da varmış. Ne alaka? Versiyonu farklı bizden ama daha önce böyle bir versiyonu görmemiştim. Okçuları olunca üçlü minyonu olmuyor diye hatırlıyordum. Neyse çok da kötü olmadı. Biraz vurabildik hem de kartlarını toplayamadı. Sorun yok. Ben bu destedeki evrimleri daha çok beğeniyorum. Bazıları gidip evrimli bombacıyı falan da koyuyor ama rakipler biliyorsunuz evrimli bombacı sayesinde ana kulesini açabiliyor. Ben öyle evrimli bombacı kullanıp riske girmek istemiyorum. Destemizde tek bir sıkıntılı kart var, o da atıcı. Rakipler atıcı sayesinde yine ana kulesini rahatlıkla açıyor. Onu atarken dikkat etmek lazım. Güzel savunmaya yatıyoruz. Oklarımız bir sonraki kart. Gerçi bu savunma yeter. Daha fazla bir şey de atmıyor. <laughs> Tamam, güzel. Biz arkadan devi atalım. Hemen önden dev mezarlık yapsak aslında olabilirdi ama üçlü minyona karşı oklar hemen yetişmeyeceği için böylesi daha iyi oldu. Normalde okçuları bırakırdım ama arkada atıcı var bir de, o da vurursa bayağı sıkıntı olur. 2x'teyiz. Mezarlık da geldi. Hemen bir okçular. Evrimli okçuları atalım okları. Üçlü minyonlar sorun değil. Evrimli okçular çok rahat tanker ettiği için dev bir tane vurabildi. Tekrar arkadan çıkarız. Onun da evrimleri çıktı. Şimdi daha rahat gidebiliriz. Önden devi atacağım. Bir yandan evrimli okçuları döndürdük. Hemen bir mezarlık. Okçuları önden attı. 3 milyon atarız okları.
Şimdi okları nereye kullanacak? Bekletiyor. <laughs> Hepsini vuramadı, çok iyi. Biz neredeyse kulesini aldık. Tekrar mezarlık atmadan da alabiliriz. İlk önce bir şövalye atalım. Arkasına dev atsak her türlü kuleye bir tane vurur. Okları da döndürdük. İyi oyundu. Şöyle okları atalım. Bir de kar topu. Dev tek atacak. <laughs> Güzel galibiyet aldık. Aynı eşleşmeyi oynuyorduk ama ben rakibin tam versiyonunu beğenmedim. Bizimki daha iyi. İkinci rakibi de bulduk. Kupalarımız neredeyse eşit. Bu oyuncu daha önce videoda falan denk gelmişti. DS'sini değiştirmiyor. D mezarlık oynuyor. Ben bir de videonun başında söylemiştim. D mezarlık arada bir geliyor diye karşıma. Bu video özel sürekli gelmeye başladı. Tesadüf de olabilir. Oynayan sayısı az değil ama bu kadarı da fazla. Şimdi bu rakip uzun zamandır dev mezarlık oynuyor. O yüzden bilmediğimiz taktikleri olabilir. Hemen yakalanmayalım. Atıcıyı köprüden atalım. Sebebi arkadan atarsak mezarlığı basar. Atıcı da bu sefer bir tane iki tane <laughs> iskelete vurur. Böyle gece cadısını kesersin bir zahmet. Tamam, gece cadısı öldü. Sorun yok. Hatta mezarlığı basalım. Topçu birliği olduğu için zorlanacak savunmada. Prenses Kulesi olsa atmazdım. Okları da çıkardım hemen. İskeletlerle de iyi vuruyoruz. Oo, bir de okları çıkarmak zorunda kaldı. Güzel başlangıç yaptık. İlk rakip de dev mezarlığı topçu birliği ile birlikte oynuyordu. Bence öyle bir zorunluluğumuz yok yani. Prenses Kulesi ile de iyi gider. Hatta ben daha çok rahat ediyorum. O yine size kalmış da dediğim gibi Prenses Kulesi ile de olmayacak değil. Tersten gelirse savunmamız güçlü. Kule takasına girmeyeceğim. Biz daha öndeyiz. Enayilik yapmayalım. Şövalyeyi tersten bastım. Bakalım nasıl tepki verecek deve. Bırakacak mı yoksa sağ tarafı? Barbarları da varmış. Harbiden bu DS'nin bin bir türlü versiyonu var. Yandaki kartlar çok değişiyor. Barbarlar sıkıntı çıkaracak. Savunmayı biz de güzel yapalım. Dev bir tane vuracak ama. Yok, daha fazla vuracak. Gece cadısı döndü. Barbarlar işleri çok bozdu. Şimdi devi basamayacağım ki ben. Devi bastığım an 5 iksir çöp olacak. O yüzden farklı bir şeyler yapmamız lazım. Ya kartları çok iyi toplayacağız ya da evrimli şövalye artı mezarlık falan yapmaya çalışacağız. Çok agresif oynuyor. Atıcıyı öldürelim ilk önce.
Yine savunmayı fena yapmadık. Devi basamayız. Hemen bir oklar. Şövalye attım. Elinde okçuları yok. Mezarlığı basacağım da evrimli barbarlar da biliyorsunuz. Mezarlığı rahat eritiyor. Kartları yine toplanacak. O yüzden sakin oynamaya devam edelim. Okçuları böldüm. <laughs> Savunmada kalalım. Bir an için elim gidiyor da ne olacağını biliyoruz dönüşünde. Büyüleri çıkartalım. Deste dönmedi. Oklar da güzel oturacak. Evrimli okçuları da atalım. Kalanları temizlesin. Şu an sürekli savunan taraf biziz. Artık yavaştan kartları toplayalım aynı yerden. Gece cadısını da bıraktım. Savunmayı da çok iyi yaptık. İkinci atıcıyı da döndürdük. Şimdi hem iki tane atıcımız var hem de devi tanklayacak evrimli şövalye. Bence evrimli barbarlar hiçbir şey yapamaz iki atıcı varken. <laughs> Kartopu da attım. Herhalde büyüsüz en iyi böyle keserdik. İyi oyundu. Fena biriktirdik kartları. Harbiden sabrettiğimiz için bu eşleşmeyi yenebildik. Yanlış bir atakta kesin bizim kule giderdi. Şimdi son maçı da geçelim. Son rakibi de bulduk. Kupası bizden bayağı bir düşük denk geldi. Yine topçu birliği kullanan rakip denk geldi. Zaten tamamen meta olduğu için topçu birliği de mezarlığın işine geliyor. O yüzden dev mezarlık kullanacaksanız böyle de bir artısı var. Büyücüyü çıkarmışken tersten girelim. Dev de bir sonraki kart. Dev atmadan da mezarlığı basabiliriz. Hatta şöyle riske girelim. Ağır bir deste oynuyor herhalde. Okçuları da bölelim. Çetesi de varmış. Pek istediğim gibi olmadı ama yine de vurabiliriz. Aslında her zaman uyardığım hatayı yapmış oldum da hiç beklemiyordum dediğim gibi. Ağır bir deste bekliyordum. Çete beni şaşırttı. Üstüne bir de savunmada prens gitti vurdu kuleye. Topçu birliği kullansak o pozisyonda vurmayabilirdi. Neyse şimdi buradan döndürebiliriz. Bombacı vursun. Amacım daha büyük oynamak. Maçı buradan çevirebiliriz. İlk önce bir atıcı havanı da çıktı. Destesinde de yok yok top arabası da varmış. Tersten sağlam gidelim. Havan devi görecek. Prensi de çıktı. Şimdi işleri tersine çevirebiliriz. Evrimli büyücüyü döndürdü ama o kadar da iksiri yok. Belki çetiyi yetiştirebilir.
Ön tarafa doğru atacak herhalde. Hemen bir kar topu. Gece cadısı bir iki tane vur. Hasar farkını kapattık. Havan da kuleye vurmadı. Güzel. Köstebeğe bir şey atmak yerine kule takasına girelim. Çetesi de yok. Durumları tekrardan eşitledik. Şimdi ilk hedefimiz kartları toplamak olsun. Ana kulenin oradan gelmez herhalde. Soldan attım atıcıyı. İlk önce kesebileceğimiz büyücüyü keselim. Top arabasını da güzel attı aslında. Mantıklı attı da koruyamadı. Üç taca fırsat verirse sanki üç taş da atabiliriz. Oo, evrimli havanı atmaya bak. <laughs> Çok gereksiz attı. Okları da geç yetiştirdi. Demek ki son iksirleriyle attı. Çete gelecek. Önceden tahmin edelim. Oo, fena tuturduk. Hemen bir kar topu. Maçı bir anda aldık. Sonda yine sakin oynamak işimize geldi. Tam doğru zamanı bekleyince bu DS fena çalışıyor da 18 kupa alabildik. Dev Mezarlık DS'sini oynamak her zaman eğlenceli hem de güçlü bir DS. Dünyada 86. sıraya kadar yükselmişiz. Yereldeki tabloya da bakalım. Türkiye'de 1. sıradayım. Videoya destek olmak için like atıp yorum yapmayı unutmayın. Bu şekilde videonun etkileşimini arttırmış oluyorsunuz. Ayrıca hype puanlarınız da varsa bu videoyu kullanabilirsiniz. Videoda sonuna kadar izlediğiniz için teşekkürler. Artık sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.